Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun bu özel görüntülerini, yeni paylaşımlarını ve yeni karelerini yepyeni bir video haline getirip sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.